on skorları var. Frozen altı çıkarttı. yedi yüz hasar verdi.
Çıktılar, basıyorlar.
Falky pozisyonu buldu. İlk skoru çekti.
Bastı!
Frozen'ı da aldı. Fenerbahçe.
Burada hafta sonunda gayet net bir stabil performansla imza atıyorlar. Boran bir kere daha köprü çıkışında yakalanmış. Onlar büyük ihtimalle yani bir Max geldi.
Arka taraftan gelen Nox acaba ezebilir mi Lats'ı emin değilim ama o zaten sislerde cover'da kalmıştı. Şimdi dokunma birazcık destek vermeye çalışırken Solkay'ın da çok fazla kafasını kaldıramadığını görüyoruz.
Düşürdü Lats'ı.
Lats'a doğru Nox'tan mükemmel bir oyun geldi.
Avantajı kazandırmış olabilir diye düşünüyorum. Ton H P o da burada dokunma tarafından avlanıyor olacak.
Daha da problemlisini söyleyeyim alan, çünkü burada vurdunuz vurdunuz zaten çıkamayacaksınız. Belli ki sizi sıralama almanız lazım.
Evet.
World of Wonder sislerin arasında, aracın yanında, alevlerin içinde, evin kenarında düşmeye devam ediyor. Kanamalar geldi ama bir oyuncu var ki hala olaylara bulaşmış değil. Kim o? Recent Enjoy'u ipten alabilirdi. Araba adeta drift yapar gibi geldi. Nox burada düşecek. Zesi hayattaki isim ama onu da buluyorlar. Blaze Tron'u kaybetti. Kör Cerrah düşürülüyor şu anda. Sevin yardıma gidemeyecek. Rebellion bir oyuncuyu daha alıyor burada.
İnanılmaz.
Onları durdurmayı başardı. Baba'dan cevap var ama burada destek vermesi lazım.
Ölemedi ama.
Burada tek başına kalmış durumda. Onu görmeye çalışacaklar. Evleri aldı ve F S P Varkes'in çevresi çok boş. Onlar bugün bayağı bir şanslılar bu anlamda.
Bastı, düşürdü.
Falky geldi ve puanı aldı. İkinciyi denemek isteyecek şu anda. Peace görmeye çalışıyor.
İnce açı. Takım arkadaşı da geldi.
Hayır. Geldi. Falky son mermileri gönderdi. Nox'la birlikte buraya doğru girip dört puan aldılar. Şu an Fenerbahçe'nin inişine izin verdiler ve bitti oyun.
Evet, evet. Hiç, hiç, hiç yani Galatasaray'a odaklanmış durumdalar.
Evet, Fenerbahçe'nin inişine izin verdiler ve bitti oyun.
Yapmamaları gerekiyordu.
Galatasaray bu fırsatı kullanır.
Orhan düştü.
Rebellion, ne göz varmış sende arkadaş, ne göz varmış.
Çok iyi.
O telefonun ekranından orayı nasıl gördün? Oradaki oyuncuyu nasıl fark ettin acaba?
Bombalar geliyor.
Boran yerde, Andorex drop'un yanında, o drop seni korumaz. Difo belki yardım edebilir ama o da fazla açıkta gibi.
Çok açıkta kaldı.
Şu anda Rebellion U M P C ile beraber yirmi iki merminin bir kısmını gönderecek. Skorla beraber Fenerbahçe'nin ellerinden bu evleri almaya çalışıyor. Öncelik Rebellion ama Peace takas konumundaki oyuncu Falky bir canlı ayakta arka odaya doğru çıktı.
Oo. Haylaz.
Hemen bir raid basacak.
Bir canı var.
Süreyi kullanması lazım. Sexy birebir olduğunu şu anda biliyor mu bilmiyor mu emin değilim ama Fenerbahçe'den desteğin gelmesi lazım. Onlar üst tarafı tutmaya çalışıyorlardı. Getso'ya karşı iyi bir avantaj var. O avantaj kullanılacak.
Yok, A D yok, A D yok.
Falky'nin yanında dokunma var. Falky'nin yanında Rebellion ve Nox var. Getso burayı kapatırken Fenerbahçe dört.
Çıkabiliyor. Bu bölgeye ne kadar erken çıkarsınız, bu bölgenin ne kadar erken kontrolünü sağlarsanız oyun için o kadar iyi olabiliyor. Falky, Fenerbahçe bugün neler yapıyor onun? Onu da mı düşüreceksin?
Şov.
Onu da mı düşüreceksin Falky?
Şov. Yani diyecek gerçekten hiçbir şey yok. Sinan baksana şu çocuklara.
Müthiş.
Finallerde bambaşka bir adeta şu anda.
Oyuna büründüler ve devam edecekler bu şekilde. Mike onu bulur mu bilmiyorum ama galiba evin içine doğru attı orada bombasını. Çok istediği bir bomba değildi Ezel. Koşu yoluna doğru geldi Ezel'in.
Of, neler oluyor?
Kendi üzerine gelen bombadan da yerde kalmamayı başarıyor. Rebel'in yan tarafa doğru açılmış. Şu anda Mike onu bulabilir. Onun yanında iki oyuncuyu birden bulabilir.
Bir tane daha pişirdi. Oraya doğru yolladı.
Fenerbahçe'nin baskısından kurtulmak bu evlerde çok zor. Onlar paynanın sahibi olmakla kalmadılar. Bir de üzerine buradaki dörtlüyü adeta kendilerinmiş gibi benimsediler. Her maç sonunda, her maç ortasında buraya oynamayı biliyorlar.
Acaba basılsa fena fikir değil miydi diyemeden de edemiyorum ben şimdi. Burada e, Ezel'de kaldırma şansına sahip olacaklar evin içerisinde. İki oyuncunun haklıyken aslında hızlı bir şekilde oynanılabilir diye düşünüyorum.
Basılmalıydı.
İşler şu anda birazcık risk altına girmiş gibi gözüküyor Fenerbahçe için ama o kadar istekli, o kadar net bir oyuna imza atıyorlar ki şu ana kadar büyük ihtimalle kafalarında zaten bir plan vardır. Arkadaki ismi gördüm, çok iyi arkalamış Rebellion. Hiç beklemeyeceklerdir Anıl.
Rebellion, Rebellion. Ama işte Supermassive Blaze geldi.
Ama nereden geldi Catch?
Supermassive Blaze iki saattir bu fight'ı bekliyor.
Catch vurmuş.
Onlar köprüye doğru zaten yaklaşmışlardı. Fenerbahçe'nin burada senin de söylediğin gibi bence hızlı bir şekilde iki oyuncu düşmüşken oynaması gerekiyordu. Ama bunu yapmadılar.
Evet.
Third party'yi bekler misin? Ben beşinci dakikada şu pozisyonda third party beklemem. World of Wonders'ı belki beklerim üst taraftan, e, kuzey bölgesinden.
Rebellion.
Onlar dışında beklemem. Fenerbahçe için sıkıntılı bir durum oldu. İyi başladıkları savaşı kötü kapatıyorlar. Dokunma bir bomba daha attı.
<laughs>
Bu çocukların bombası bitmiyor.
İnanılmaz.
Yetmeyecekmiş gibi mermilerle beraber desteklemeye çalışacak. Orada sprey kaçtı. İki skorları garanti şu anda.
Uzun yerini biliyor bu arada.
Nos arkaya doğru açılmış. Sprey de kaçmamış. Üçüncü puan gelecek. Kalender bitirilebilir. Nos tek başına kaldı. Ben Esports için kötü dakikalar. Şu anda Rebellion oynadı buraya doğru.
Kesinlikle öyle, Rebellion basıyor.
Acele etmeye gerek yok.
Nasıl bekleyecek?
İkili girmek en iyisi. Arka taraftan ayaklarını belki görecektir. Farkına vardılar. Puan kimde kalır diye bakıyorum. Puan kimsede kalmadı. Snoz yaşamaya devam ediyor.
Ha, Eğidi falan var da basacak artık.
Artık basın bitirelim ya. Uzamasın bu mevzu. Uzamasın bu mevzu. Rebellion.
Canı kaldı yine de.
En iyi Sport burada düştükten sonra Fenerbahçe toplam beş puana ulaştı.
beş skor.
Sisler atıldı. Galatasaray sakin. Hala şansları olduğunu biliyor. Bir oyuncunun yerde olduğunu kill feed'den takip etmiş olmaları lazım. sekizinci alandayız Sinan. dokuza gideceğimizi düşünmüyorum. İyi bir avantaj. dörde iki. Falky gördü. Farkına vardı galiba. İki tane deneme var burada. üç seviye kask ve elekle birlikte. Clutch üst katta kalmıştı. Lost Rebellion'ı buluyor.
Uuu.
üçe ikiye geldi konum. Oynayabilirler mi? Hayır. Bu takasların ardından net bir galip var diye düşünüyorum. Araya aldılar. Altlı üstlü şu anda. Üzerine basmaya devam ediyorlar. otuz puan. Fenerbahçe'ye gidecek. Miramar'da mükemmel bir galibiyet.